Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte A101'e gidiyoruz. Bizim A101'e 4 Eylül'ün ürünleri erkenden gelmiş. Şahane yepyeni ürünler var. Sizlere hepsini göstereceğiz. Umarım beğeneceğiniz güzel bir video olur. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından ve erken aktüel çekimlerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olduktan sonra bildirim ziline basarsanız video attığımızda yeni aktüel ürünlerden ilk siz haberdar olursunuz. Hiçbir indirimi, hiçbir yeni ürünleri kaçırmamış olursunuz. Desteklerinizi bekliyoruz. İyi ki varsınız. Sizlerle birlikte güzel büyük bir aile olduk. Destekleriniz bizler için lütfen devam etsin. Sağ olun, var olun. Hepinizden Allah razı olsun. O zaman keyifli seyirler.
Yeni ürünlerden bulduk arkadaşlar. Şöyle kavanoz.
Alayım onu ben.
CC'sine bir bakalım.
1000 cc.
Tamam. Fiyatları yok yeni olduğu için. Biz fiyatlarını bulunca size söyleyeceğiz.
Bakalım başka neler var.
Ya da altına yazarız. Bak bir de şöyle şundan var. Ne güzelmiş değil mi? Bunun CC'si nasıl? Kaç?
1200.
1200 cc. Şöyle kapaklı.
Güzel görünmüyor ama şöyle ben ver boşluğa tutayım.
Ah, burada çirkin görünüyor. Gözlüğe bakayım. Gözlük nerede? Ha.
Şöyle koyalım. Bunu da böyle alayım şimdilik.
Onun bir de küçüğü var mı? Bakayım.
380 cc şöyle saklama kapları var cam. Bunların fiyatlarını bulunca yazacağız zaten.
Aa, bak onun şeyi var, kavanozları takım. Bak onun bir de böyle bir kapaklı şey var, saklama kasesi. Onun CC'sine bir bakalım.
380.
Tamam.
Şunun aynısı.
Evet evet, çok güzel bak şöyle. Bardağı da vardır onun.
Şöyle bir de yuvarlak saklama kabı var. Bu da 240 cc.
Su bardağı var bak. Bu da 480 cc mi?
490.
490 cc bak, bayağı büyük bir bardak. Güzelmiş ya bunlar. Bir de şunlar var. Şöyle bir şey var. Bu da 300.
Ne yazıyor orada ya?
Göremedim ya, küçük.
360.
Çok küçük yazmışlar. Evet, 360 cc. Bak bir tane daha bir değişik bir şey var. Şöyle güzel bir bardak var.
Bu da 150 cc'ymiş.
Bak.
Ayaklı.
Bak bir de böyle var. Öyle şahane ürünler gelecek ki arkadaşlar. Bu da 250 cc sanırım.
Hı hı. Kulplu.
Kulplu. Bu da çok güzel.
Bakalım başka neler var. Bunları koyma da şey resmini falan çekelim.
Tamam tamam, burada zaten. Ha, elimin altında.
Tamam. Şunlar.
Hangiler? Ha, bak şunlar çok güzel.
Alayım.
O var.
360 cc bu.
Şunlar var bak. Onların bu renkleri var. Bunlar daha güzel.
Bir saniye şöyle alayım.
Bu renkleri var. Şunu gösterdik mi?
150 cc bu. Yok, onun göstermedik.
Bu da 490.
490. Hı hı.
Demin söylemiştik zaten.
Onun yani şunu gösterdiğimizin şu desenin oraya şeyi deseni.
Dur bakayım daha ne var? Bir saniye. Şunu gösterdik mi?
Yok. Onun şeyini gösterdik. Şu altın sarısı.
Bu kulplu. 250 cc bu da.
Şunu gördün mü?
Aa, o da süpermiş. Çok güzel.
1000 cc yazıyor bunda da.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden çok güzel tabaklar. Kahvaltı tabağı olabilir. Her şekilde kullanırsınız. Çok güzel. Şu cc.
Bir bakayım şeyine. 230 cc'ymiş bu.
230 cc. Baksana.
Hı hı.
Harika ürünler. Pırıl pırıl.
Şunu da göstereyim. Tut bunları sen bir. Resmini çekeceğim onu. Bak şunların ikisinin şeyine bak. Şunu göstermiştik zaten.
Çok güzel.
Bir de altındakini de göstereyim.
Bir de şu var. Bu da çok güzel böyle kapaklı lavın bir ürünü. Cam, sağlıklı.
800 cc.
Cc. Şöyle güzel bir kavanoz var. Bunu da gösterelim size. Bunun ayrı krem rengi olan da var. Onu da göstermedik herhalde ama böyle bunu bulduk.
Şu mu?
Orada mı?
Bu.
Heh, tamam.
Şöyle ikisini nasıl tutsak?
Bak şöyle.
Ha, şöyle tutalım.
Şöyle bak. Bunlar da böyle güzel bir ürünler. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Fiyatını bulunca 100 lira falan civarındadır.
Yazarız.
Çünkü daha var. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Kapağı yok bunun. Şunu da bir gösterelim.
Bir arkasını döndürür müsün?
Şöyle lavın bir ürünü.
Kaç cc diye bakacağım da. 260 cc.
Bu da işte aynen 25-30 civarındadır.
Yeni gelecek ürünlerden.
25 lira falandır. Kapağı yok ya.
Hı hı.
Bu kapaklılar 30'du. Bu da 25 falandır. Granit döküm tost tavası da geliyor. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden 5 yıl garantisi varmış. 700 lira mıydı?
600.
600 lira bir fiyatı var. Böyle güzel bir tost makinesi. Şöyle resimde gördüğünüz gibi. Gayet de güzel.
Alayım onu.
Açayım mı?
Yani sanki zor açılır gibi geldi.
Yok, zor değil.
İyi, açabiliyorsan açabilirsin o zaman.
Zor değil. Ben ondan daha zorlarını açtım. Neyse böyle bak, döküm krep tavası var. 26 santim.
Cem markasına ait bu.
Cem markası. Fiyatı
Yeni ürünlerden gelecek haftanın ürünü 350 lira.
bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Güzel ama bak bu. Değişik şöyle. Güzel bir tava.
Aynen, bu de bunun bir çeşidi daha gelecek, pankek tavası. Onu da bulduk. Birazdan göstereceğiz. Şimdi bunu bir gösterelim istedik. Fiyatı aynı olacak 350x'te.
350 evet bir fiyat var. Nasıl fiyatı sizce uygun mu?
Bir de bir şey sormak istiyorum ben. Bu Cem markasını hep A101'de görüyorum. Acaba iyi mi, kaliteli mi?
Evet.
Kullanan var mı? Memnun musunuz? Özellikle krep pankek tavalarında böyle çok fazla görüyorum bunu. Hatta tencereleri de var. Ama ben özellikle bunu merak ediyorum.
Evet.
Tavalarda nasıl acaba? Kaliteli mi?
Almak istiyoruz yani.
Hı hı.
Aslında o krep tavasından gerçekten almak istiyorum.
Evet evet.
Herkese de bir fikir olur. Bize de bir fikir vermiş.
Şekilli şekilli oluyor. Çok tatlı oluyor. Ona da bakacağız birazdan.
Evet. Evet.
Dediğim gibi bu markayı kullanan var mı? Tencere, tava özellikle A101'e çok geldiği için soruyorum. Biz de almayı düşünüyoruz. Memnun musunuz? Nasıl?
Şöyle Has Cevher'in 6 parça tencere seti gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Bunları erkenden bulduk. Şöyle sizlere bir gösterelim. Nasılmış? Görmeyen arkadaşlarımız da görsün. Fiyatı 1200 TL.
1200. 6 parça.
Bunlardan almıştık biz, biliyorsun değil mi?
Evet hatırlıyorum.
Hatta izleyicilerle de paylaşmıştık. O zaman ne kadar uygundu. Bak şimdi zam gelmiş.
1200 olmuş.
Evet. Şöyle bir gösterelim. Ama güzel tencereler. Bak şöyle. Şöyle açalım. Şöyle.
Bu da küçüğün kapağıymış.
Ver onu, ben onları sonra şey yapacağım.
Tamam, en son biz aynı şekilde bırakacağız. Nasıl kutudan bulduysak.
Aynen. Şöyle.
Şimdi size göstermek için yapıyorum.
Şöyle daha ayrıntılı görmeniz açısından. Yani bence güzel. Çelikleri falan güzel.
Değil mi?
Sizin aranızda bunlardan kullanan var mı? Memnun musunuz? Şöyle yakınlaştırayım. Böyle. Bak şunlar da arkadaşlar salata kurutucusu. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle göstereyim size, Gondol marka. Fiyatı 199 lira.
199.
Bunu da erkenden bulduk. Gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle çay bardağı taşıma aparatı geliyor. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle 6 tane şeyi var. Yani 6 tane bölmesi var.
Bölmesi var.
89 lira bir fiyatı var bunun da. Şöyle şu şekilde.
Bu da yine gelecek haftanın ürünü. Biz erkenden bulduk.
Değişik bir şey, evet, farklı. Bunu kullanan var mı acaba? Ben de düşünüyorum almayı ama acaba işe yarar mı? 5 parça baharatlık beşli kahvaltı seti var. Baharatlık değil de kahvaltı seti bu.
Aynen, pardon ben yanlış söyledim.
Ben de diyorum baharatlık nerede?
Hı.
Fiyatı neydi bunun?
179.
Tamam, şuna bir bakalım. 179 lira bir fiyatı var.
Şöyle.
Şöyle bir gösterelim. Ay çok şirinmiş. Çok güzel. Şurada bir yerde.
Bunu bir yere koyalım ya. Dur şuraya gel.
Gel gel.
Şuraya koy. En son eski haline getir.
Şuraya koyalım da. Yoksa bu iş zor olacak. Bak çok güzelmiş. Baksana. Şöyle bakayım da. Tamam.
Bak güzel görünüyor böyle.
Şimdi oldu. Böyle 6 parça gene altılı kahvaltı seti geliyor. Buna da bir bakalım. Bu mesela şöyle bir göstereyim ben.
6 parça bu. O demin gösterdiğimiz 5 parçaydı.
Hı hı. Evet.
Ay şimdi bunları teker teker şöyle döndürmemiz gerekiyor.
Evet.
Yine fiyatı aynı gelecek haftanın ürünü. 179 TL.
Bu da güzelmiş bak.
Şöyle göstereyim.
Şu.
Bak şunlar.
Bak şöyle güzelmiş değil mi?
Ha, çok hoş. Bu da 6 parça. Bak şöyle. Şunlar da yeni gelecek. Gelecek haftada. Gelecek haftanın ürünlerinden. Ne kadar fiyatı?
60 lira 3,5 litre derin dondurucu kabı.
Evet. Bunların küçükleri de gelecek ama bunu bulamadık şimdi. Şöyle bir açayım, içini göstereyim. 3,5 litre. Ha, bunlar derin dondurucuya koyulan kaplardan değil mi bunlar?
Hı hı. No Frost kapları diye geçiyor.
Tamam tamam. Güzel ama bak. Rengi de.
Gelecek haftanın ürünlerinden bu da.
Evet. Fiyatını söyledik mi?
Evet 60.
Havlular da gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri. Şöyle 50'ye 85, 70'e 140 mı?
Hı hı.
Böyle ölçüleri var. Şöyle gördüğünüz gibi bakayım farklı renkleri de var mı? Fiyatı 179 lira.
Aynen.
Şöyle bunları da erkenden bulduk. Bizim A101'e gelmiş. Şöyle şunu bir ben tutayım mı?
Şöyle dik tutalım. Tamam. Şöyle yapalım. Tamam oldu.
Bir de başka rengi de var onun, dur.
Saçaklı banyo havlusu takımı diye geçiyormuş.
Heh, saçaklı banyo havlusu şöyle. Şöyle. Gri olan da var. Şöyle bak.
Şuralarda pembe olan var.
Şöyle iki çeşit gelmiş. Başka da yok sanırsam. Böyle iki çeşit gelmiş. Şöyle gelecek haftanın ürünlerinden şöyle yumurtalıklar da geliyor. 29 lira bir fiyatı var. Şu elimdeki şeffaf 6 tane şeyi var. Gördüğünüz gibi yumurtalığı.
Bak onun farklı bir şeyi daha gelmiş. Yine yumurtalık ama bu sefer şeffaf değil. Şu şekilde rengi. Böyle bildiğin gerçek yumurta koliden olur ya böyle kap. Aynı onlara benziyor şeyi, rengi falan.
Aynı. Ama çok kullanışlı bence. Ben bunları ilk defa gördüm.
Evet.
Bak bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Ben daha A101'de ilk defa gördüm.
Bilmiyorum siz kullandınız mı daha eskilerden.
Şunları görmüştüm galiba da bu rengini ilk defa görüyorum.
Evet şu rengi ilk defa görüyorum.
Hı hı.
Şunun benzerleri geldi.
Benzerleri geldi, aynısı değil de.
Aynen bu şekilde. Şöyle arkadaşlar A101'e gelecek haftanın ürünlerini bulduk. Bunlar gelecek haftanın ürünlerinden 29,5 lira süzgeçler.
Bu şeymiş, makarna süzgeciymiş.
Ha, öyle geçiyor adı.
Hı hı.
Makarna süzgeci. Şöyle iki renk geliyor arkadaşlar.
Şöyle tutalım istersen.
Ama çok güzel. Bayıldım bunlara.
Şöyle yapalım. Hı.
Renkleri, modelleri görüyorsunuz. Çok güzel. Şahane ürünler. Şöyle onların arkadaşlar kaseleri de geliyor. Şöyle derin kaseler. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Gondol marka. Bunda 29,5 lira fiyatı var. Bu da aynı şekilde. Fiyatlar aynı. Modeller farklı. Şöyle derin kaseler. Bunlar ama çok güzel değil mi?
3 litreymiş bu. Hı hı. Kapaksız.
Kapaksız. Şöyle derin. Renkleri de güzel. Şu şeylere, süzgeçlere uyumlu.
Zaten takım yapmışlar baksana.
Şöyle.
Bak şu pembesi çok hoşuma gitti benim. Rengi çok tatlı. Arkadaşlar kesme tahtaları da geliyor. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Fiyatları 29,5 mu?
Evet, bu koliden ne alırsanız öyle fiyatları.
Bak şöyle ne güzel. Şu az önce gösterdiğimiz şeylerle takım.
Takım biri böyle krem, biri de böyle pembe. Güzel bir pembe ama.
Çok güzel.
Bunları alayım, birazdan resmini çekerim. Şöyle sırayla göstermeye devam edelim.
Şöyle bak limonluklar da geliyor. Bak aynı renklerde. Çok tatlılar. Şunu bayıldım.
Aa, pembesi çok güzel. İki farklı pembe tonunu şey yapmışlar.
Çok güzel.
Güzelmiş ya bunlar. Valla.
Al şunları da. Hepsi 29,5 bu gördüğünüz ürünlerin.
Hı hı.
Plastik ürünlerin arkadaşlar. Bunların hepsi gelecek haftanın ürünleri. Biz kaşıklık.
Şöyle kaşık. Hı.
Bunları da erkenden bulduk arkadaşlar.
Söyleyebilirsin.
Bak o kaşıklığın bir de şöyle rengi var. Ne kadar tatlı renkleri var.
Kepçe altlığı diye geçiyormuş. Hı hı.
Kepçe atlı. Öyle söyleyelim, kaşıklık. Bir diğer adı da öyle. Şunlar da bulaşıklık. Bak bunlar da.
Tencere kapağı koyuyormuşum. Bunu acaba tabakta koyulur mu?
Ha.
Bilemedim.
Tencere kapağı, tamam.
Resimde öyle gösteriyor.
Tamam tamam. Ama güzel. Bak farklı bir şey. Bunu kullanan var mı arkadaşlar? Ben hiç bunu denemedim de. Deneyen varsa biz yorumlara bekliyoruz. Herkese bir fikir olur. Bizlere de bir fikir olur. Şöyle bol bol yorum yazın arkadaşlar. Çok mutlu oluruz. Abone olmayı da unutmayın bu arada. Şöyle kulaklık seti de geliyor arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Bunu da erkenden bulduk. Şöyle bir bakalım mı buna? Bunun fiyatı
99 TL. Bir bakalım.
bir bakalım. Bu da şöyle.
Ha, bu nasıl bir şey? Ha, standart böyle.
Şöyle. Bu da böyle. Şöyle bak. Bir dakika ben bir yere de arkadaşlar iç içe girmiş. Uğraştım ama çıkartamadım. Bak gördüğünüz gibi çok uğraşıyorum ama çıkmıyor. Kırılır mırılır, gerek yok. Tamam.
Şöyle kabında göstereyim size.
Cam sprey yağlık da geliyor arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle yakından göstereyim size.
59 lira.
Bak şöyle. Güzelmiş ama bak şuradan sıkıyorsun. Fazla yağ da harcamazsın bu şekilde.
Kaç mililitre bu?
Bakalım 100.
100.
Çok büyük değil, iyi ama. Lav'ın ürünü de gelecek arkadaşlar. Bunun fiyatı da 34 liraymış.
Gelecek haftanın ürünlerinden bu da.
Ama şöyle şeyi falan güzel. Desenleri falan. Şöyle bu şekilde büyüklüğü.
Alayım ona bir bakayım, şöyle göstereyim.
Şöyle bak paspas da geliyor. Şöyle paspas seti. 300 liraymış bu da. İkili. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle gösterelim de. Şey de belli olmuyor. Bak şöyle kabartmalı. Güzelmiş.
Şöyle.
Çok güzel. Ne bu ya? Bir dakika.
Peçetelik.
Peçetelik arkadaşlar. Ne olduğunu anlamaya çalışıyordum da. Çok güzel. Hı.
Akrilik yeni gelecek ürünlerden bu da, erkenden bu. 59 TL.
59 lira bir fiyatı var. Çok güzel. Şöyle mika ama güzel bir mika.
Hı hı.
Kalın.
Bak şöyle göstereyim. Güzel bir şey gerçekten.
Hoşuma gitti benim de.
Siz beğendiniz mi acaba? Şöyle tek kişilik sıvı dökülmez alez de geliyor arkadaşlar. Bu 100 çarpı 200 30 santim. Fiyatı da 270 TL. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden.
Hı hı.
Bunları da erkenden bulduk. Çift kişiliğini zaten sizlerle paylaşmıştık. Bunu da böyle bir gösterelim. Marka da böyle lila değil mi?
Hı hı.
Şöyle valizler de geliyor arkadaşlar. Bunun fiyatı 660 lira.
Şu büyüğü 880.
Şu da 760 orta boyda.
Aynen.
Bu şekilde. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle bak 18 parça bardak set de gelecek arkadaşlar. Gelecek haftanın ürünleri. Bunlar da erkenden bulduk. Fiyatı 300 TL. Şöyle bir gösterebildiğim kadarını göstereyim. Zaten açmışlar.
18 parça.
Şöyle 6.
Ha, pardon.
Evet, bakayım. Şöyle bir şey. Yok.
Şeyde kutunun üstünden göstersek.
Şöyle işte. Böyle. Bir de şu. Bak gördün mü boyutlarını?
Hı hı.
Şu büyük boy. 6, 12, tam 18 adet var. Şöyle kutunun üstünden de gösterelim.
Evet.
Şöyle daha güzel görmeniz için bu şekilde bak. Bardaklar böyle küçükten büyüğe doğru, orta boy, büyük boy. Bunlar da yeni gelmiş arkadaşlar. Üçlü 59 liraymış bunların fiyatı. Şöyle 3 parça gayet de şık ürünler. Şöyle iki renk gelmiş. Ne kadar tatlı değil mi? Şu pembeye bayıldım.
Hı hı.
Bunlar da böyle yeni gelmiş arkadaşlar. Bir sürü saklama kapları gelmiş. Yandan kilitli. Bunun fiyatı da şöyle 50 TL.
50 TL.
Şöyle göstereyim size. CC'si bakarız sonra. Şöyle açayım da boyutunu göstereyim bu şekilde. Şunları da gösterelim.
Bunlar da 50'ymiş. Üçlü setler.
Tamam. Şöyle üçlü setler.
2.4 litre. Üçünün de boyu aynı.
Üçü de aynı. Şöyle gri, mavi, bordo ve beyaz var. 4 çeşit geliyor. Bunlar da 54 liraymış bu setlerde. Şöyle büyük kaşık, şöyle 3 çeşit kaşık var. 54 lira. Bir de oklava var. Bir de şöyle sık şey var. Bunu şey diyorlardı buna. Söyleyemedim şimdi aklıma gel.
Kürek ne denir yok bilmiyorum.
Şöyle çeviriyorsun ya, spatula gibi bir şey.
Spatula mı?
Hani ha, gözleme yapıyorsun, şöyle çeviriyorsun.
Hı hı. Uzun spatula herhalde. Adını bilen varsa farklı bir adsa söyleyin lütfen.
Ha. Ay ben şimdi hatırlayamadım. Sizden yorum bekliyoruz.
Vallahi benim aklıma lahmacun küreği geldi ama <laughs> bilmiyorum.
Bunun adı neydi? Evet evet, öyle bir şey.
Oklavalı çevirgeçli set. Çevirgeçmiş bu.
Çevir geçmiş.
Ne değişik bir isim zaten bunu hayatta hatırlayamam.
Ha, hayatta aklıma gelmez. <laughs> Tamam. Singer'in overlock makinesi de gelecek arkadaşlar. Bunda fiyatı 7999 lira. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri. Bunu da erkenden bulduk.
Şöyle Kiwi'nin koltuk ve halı yıkama makinesi de gelecek arkadaşlar.
Hı hı.
Bu da bak indirime girmiş. 4000 liradan 3199 liraya geliyor. Bu da gelecek haftanın ürünlerinden. Askılı sabunluk da gelecek. 500 milimmiş. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Fiyatı 150 TL.
150.
Çok güzel ama değil mi? Şöyle bir farklı bir rengi daha var. Gri. Bir de şöyle. İki renk geliyor. Bak bu şeyler, saklama kapları da gelecek haftanın ürünleri arkadaşlar. Bunlar da gelecek hafta gelecek ürünlerden. Şöyle çok da güzelmiş renkleri falan, mint yeşili. Şöyle ben kapağını kapatayım. Kaç şeyine bakarız sonra.
59 lira 4000 mililitreymiş.
Heh.
<laughs> Bunu bir aldım.
Tamam, sen onu bir göster. Ben bir de şunu göstereyim. Şöyle iki renk geliyor arkadaşlar.
O güzelmiş. Mor rengi çok hoşmuş.
Lila.
Lila.
Çok güzel.
Evet, şahane.
Baksana şunlara. Harika ürünler. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden arkadaşlar. Bak hepsini erkenden bulduk sizler için. Lütfen takipte kalmayı unutmayın. Bize abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Unutmayınız. Sizleri çok seviyoruz. Çok güzel bardaklar da gelecek arkadaşlar. Şöyle içi şeyde tırtıllı, dışı düz. Bak değişik güzel bir bardak.
Bunun şeyi çok güzel.
Boyutları da güzel.
Küçük böyle tam böyle Nescafe espresso fincanı gibi.
Çok çok güzel bir şekli var.
Espresso'dan büyük tabii de.
Benim hoşuma gitti. Bilmiyorum sizin hoşunuza gitti mi? Yorumu.
Şu şeylere bakalım mı? Silikon Tantitoni'nin servis gereçleri geliyor. Bunlar da 7 parça 499'muş.
Tamam.
Pembe ve beyaz rengi var.
Şöyle bir bakalım.
Standlıymış.
Bak şöyle arkadaşlar, bu da 7 parça standlı silikon servis seti. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Sizler için şimdilik şöyle kurdum. Şöyle bak. Bu şekilde. Koyabileceğim mi ben bunları?
Yani biraz sıkıntı.
Dur bakayım. Dur dur. Şöyle.
<laughs> Ne biçim durdu. <laughs>
Şöyle Tantitoni'nin şeyleri geliyor. Mataralar geliyor. 450 mi?
Evet.
Tamam.
Termosmuş bunlar.
Termos pardon. Matara, matara da denir. Termos diye geçiyor.
Aynen.
Şöyle gösterelim. Çok güzel. Bak şöyle rengi var.
Şu iki rengi çok güzelmiş. Pembeyle mavi gibi olan.
Evet.
Tamam.
Şu ikisi çok uyumlu. Şöyle bak, piknik sepeti de geliyor arkadaşlar. Şöyle resimde görüldüğü gibi. Bunun pembe rengi de gelecek. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri. 400 lira bir fiyatı var.
Hı hı.
Şimdi şurada açığı var.
Şöyle açığı var bak.
Ona bakalım. Şimdi bunu bırakalım da.
Pembe rengi açık. Ay, şöyle.
Dur şuna bir bakalım. Şu açığına. Şöyle bakın. Bunu biz daha önce de göstermiştik.
Göstermiştik.
Evet.
Masa oluyor o elindeki. Evet, ayakları var.
Şöyle. Şöyle. Şu masası. Güzel. Tut sen şöyle. Allah, her şey var.
Hmm.
Şöyle. Şu masa. Bu da piknik sepeti. Güzelmiş.
<laughs> Şöyle gördüğünüz gibi sizler için şöyle açtım. Böyle çift kişilik sıvı geçirmez alezler de gelecek arkadaşlar.
Tamam, bu güzel.
Bunlar da 160'a 230 santim 330 lira bir fiyatı var. Şöyle bu şekilde gördüğünüz gibi. O yastık kılıfları, yastık alezi var.
Onların yastık olanları da var.
Tekli bunlar satılıyor. 50'ye 70 kaçtı?
65.
65 TL fiyatı var. Aynı marka şöyle gördüğünüz gibi. Gelecek haftanın ürünlerinden, yeni gelecek ürünlerden 1300 lira bir fiyatı var. Şöyle rahat, sağlam bir de.
Bu bayağı şey ama güzel görünüyor.
Bak şöyle göster. Güzel, benim de hoşuma gitti. Şöyle çok güzel kahve fincanı seti gelmiş arkadaşlar. 12 parça. Şahane A101'e gelmiş. Bu da gelecek haftanın ürünlerinden. Sizler için erkenden bulduk. Şöyle gösteriyoruz. Sizin görüyorsunuz. Paketi sizin önünüzde açıyoruz. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Fiyatı 400 TL.
400. Aslında bu uygunmuş bence. Çünkü 12 parça 6 kişilik 400 liraya fincan takımı kalmadı. Bir de porselen.
Bence de uygun. Porselen çok da güzel bak. Şahane bir ürün.
Bunu da erkenden bulduk. Sizlerle paylaşıyoruz.
Bunlar da gelecek haftanın ürünü. Şöyle bayıldım inan ki. Şunu almak isterdim aslında. Çok uygun fiyatı.
Tulu Porselen markası da söylemediysek tekrar ekleyeyim.
Tulu porselen. Evde de o kadar çok fincan var ki yoksa alırım inan ki. Gene de belki de alırım. Çok güzel. Şöyle kalitesine bayıldım. Şöyle buzluklar da geliyor. Altılı. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Fiyatı 19 TL.
19.
Hobby Life'ın bir ürünüymüş. 27 liraymış. Şunlara bir bakalım. Allah Allah, ne güzel değişik şeyler çıkmış bak. Şöyle. Onun düzü de var. Bak bu da düz.
Onun arkası.
O farka <laughs> arkası mı? Şöyle tamam. Çevirmişler de. Şunu
Şunlar da 27 lira.
dörtlü değil mi?
Hı hı. Çerezlikli Ahmet.
Şu rengi de var bak. Krem rengi. Şöyle bir bakalım. Şöyle bak çok güzel natürel jüt kilim gelmiş arkadaşlar A101'e. Çok da güzel. Ölçüleri ne bunun? Bakalım.
120'ye 180 bayağı da büyükmüş ha.
Rengi de çok güzel. Şöyle dokusu da çok güzel. Tam benim istediğim şekilde.
Acaba bunun fiyatı nedir ya? Bulamadım da. Yeni gelecek ürünlerden etiketini o yüzden henüz koymamışlar.
Bakarız eğer bulursak yazarız altına. Bulduğumuz zaman yazarız.
Onun büyüğü de var galiba burada bak.
Dur, onun büyüğü de var. Onu da bulalım.
Aynısı mı büyüğü mü bir bakalım.
Bak bu 120'ye 180 ölçüleri. Çok güzel ama ya. Gerçekten çok güzel.
Bak bunun fiyatını bulduk. 900 liraymış. 120'ye 180.
Evet, o ölçüde olanlar 900 lira. Bir de bak şunları bulduk. Dur şunları da bir gösterelim. 80'e 150'ymiş. Bak bunların bir de küçük boyları var. Bunların fiyatı neydi acaba? Bakarız şimdi.
500'dü galiba.
Heh, 500. Bak ne kadar güzel birbirlerine.